Herkese merhabalar. Bugün sizlere evde kendi mutfağımızda mis gibi Ramazan pidesi yapımını anlatacağız. Evde iki tane Ramazan pidesi yaklaşık üç yüz elli gramlık hazırlamak için normal su bardağımızla dört buçuk su bardağı unumuzu koyduk. Aldığı kadar yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğiz. Sonra yaş mayamız var. Yaş mayamızdan bir kibrit kutusu büyüklüğünde kullanacağız. Ve üzerine yaklaşık beş bardak, dört bardak diyelim, dört bardak soğuk su. Ama soğuk olması lazım hamurumuzun daha güzel kıvama gelmesi için. Soğuk su ilave ederek çalışmamızı yapacağız. Hamurumuzu bu şekilde altı yedi dakika karıştırıyoruz. Hamurun katı olmaması lazım. Katı olduğu zaman puf puf kabaran bir pide elde edemeyiz arkadaşlar. Birazdan tuzunu katacağız. Yine tuzunu kattıktan sonra da tuzla birlikte yaklaşık üç dört dakika karıştıracağız. Ardından kibrit kutusu büyüklüğündeki mayamızı dağıtarak, parçalayarak ekleyeceğiz.
Çekiyorum.
Yaklaşık bu kadarlık tuz bizim hamurumuza yeterli olacaktır. Arzu edenler biraz daha tuzlu yapabilirler. Tercihe göre değişiyor arkadaşlar. Çok tuzlu hoş bir şey değil. Yaklaşık bir kibrit kutusu büyüklüğündeki yaş mayamızı bu şekilde ufaklayarak hamurumuzun içine atıyoruz. Ve yine yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir yedi sekiz dakika yine yoğuracağız. Mayamızı yedirdikten sonra hamurumuzu bir yarım saat dinlenmeye bırakacağız.
Başladım.
Bu şekilde hazır hale getirdiğimiz hamurumuzu bir yarım saat kadar dinlendireceğiz. Yarım saat sonra görüşürüz. Hamurumuzu yarım saat mayalandırdık. Şimdi alacağız. İki tane pide olacak şekilde bölüp unladıktan sonra tekrar tepsi mayasına bırakacağız.
Evet, hamurlarımızı bu şekilde tepsiye aldık. Tabanlarına un serdik. Ve şu anda bunların üzerini kapatacağız. Bir saat kadar tepsi mayasına bırakacağız. Tamam. İki tane yumurtayı olduğu gibi çırptık. Kimileri sarısını alıyor. Sarısına gerek yok. Beyazıyla sarısını bu şekilde çırptık. Şimdi bolca maya, maya tutmuş hamurlarımız üzerine yayacağız. Ondan sonra güzelce işleyeceğiz. Evet. Bunun etrafını havuz gibi yapabilirsiniz. Yapmaya da gerek yok. Biz şöyle yapalım. Değişik bir stil olsun. Evet. Şu hamurumuza geçelim. Bu daha güzel mayalanmış. Gördüğün gibi Aliş.
Evet.
Evet. Bu iri tırnak. Bu sıkı tırnak oldu. Evet. Şimdi evet, üzerine susamımızı gezdiriyoruz. Kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Kavrulmamış da olabilir. Bu sizin tercihiniz. Böyle bol susamlı, Osmaniye tabiriyle bol küncülü. Güzel bir Ramazan pidesi yapalım şöyle. Bol küncülü olsun. Tabii tercihen içerisine çörek otu da katabiliriz. Biz seviyoruz. Çörek otu çok faydalı. Katacağız. Sizlere de tavsiye ederiz efendim. Bu şekilde yarım saat yirmi dakika fırına süreceğiz. Görelim bakalım ne olacak.
yüz yirmi derecelik statik ayarda pidelerimizi pişirdik. Belki çok kabarmadı ama bizim işimizi görecek şekilde şu şekilde gösterelim. Gayet güzel. Şöyle kıralım pideyi. Bakın mis gibi pide. Herkese afiyet olsun.